Arts was popping my G.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeke kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. TV'de kurtlar, son ses biraz. Eski bölümler, konsey filan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki bavul Fendi, Berlin Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Kamyon tır çeke kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki bavul Fendi, Berlin Kudam. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat.